Sen annemle ilgili ne biliyorsun Veli? Söyle!
Hiçbir şey bilmiyorum. Meraktan sor. Zaten annenle ilgili bir şey bilsem sana anlatırım, emin ol. Ama benim benim merak ettiğim başka bir şey var. Seni ayağa kim kaldırdı? Çocuk, kadın, neydi adı? Zeynep.
Soru sormayı kes ulan. Bak geldim senin karşındayım, gördün mü? Arkanda köpüklerim var. Ben karşındayım. Çıksana karşıma, haydi. Haydi. Haydi çık karşıma.
Yo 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 sen sen iyisin. Senin benim gibi olman lazım. İzmarit gibi ayaklar altında ezilecek kadar sürünmen lazım. Ama sen iyisin. Seni ayağa kaldıran her neyse önce onu ortadan kaldırmak lazım.
Ulan. Ulan senin derdin benle. Senin derdin benle. Haydi çık karşıma, bak buradayım. Buradayım, haydi.
Sen buradasın ama kafan burada değil. Kafandakinin kim olduğunu er ya da geç çözerim. Bir iki gün sürer. Ondan sonra da onun ipini çekerim. Nasıl? Hı? Hadi sık. Hadi sık. Sık. İşte bu bitirecek seni. Merhamet. Başa dön Adalı. En başa.
Ha Kadir, seni bir delinin yanına vereceğim ama iyi polistir. Ondan çok şey öğrenirsin, tamam mı? Gel.
Müdürüm.
Hoş geldin. Bak, Kadir Adalı, bu da Veli Cevher. Bundan sonra birbirinize emanetsiniz. Beraber çalışacaksınız. Anlaşıldı mı?
Müdürüm. Ben böyle yalnız iyiydi yani.
Veli, sen iyisin de ben değilim.
Müdürüm.
Veli tamam kes. Kes, bitti. Bundan sonra beraber çalışacaksınız. Var mı başka bir şey?
Var, var. Bu suç örgütüne yarın operasyon düzenleyeceğiz.
Gelecek mi?
Veli, bundan sonra birbirinize emanetsiniz dedik ya oğlum. Uzatma. E hadi gidin.
Başla.
Arıza istemiyorum.
Şimdi bak birader.
Şş, alo bana bak. Ağır ol. Ben senin biraderin değilim. Adım Kadir, soyadım Adalı.
Kadir, ben senin üstünüm. Üstlerine senli benli konuşamazsın. Uyandın mı? Sana söylüyorum, uyandın mı?
Ben hep uyanırım. Rahat ol komiserim.
Uyu istersen, fark etmez. Ben seni uyandırırım. Bak şimdi, ben tek tabanca olmaya alışığım. Bebe büyütmüyorum burada. O yüzden sen birkaç gün içinde yavaş yavaş organizeden uza. Narkotik. Narkotiğe aldır kendini. Elin yüzün düzgün. Orada senin gibi adamlara ihtiyaç var. Yavaş yavaş yürürsün. Tamam?
Değil. Tamam değil. Ben buradayım, istediğim yerdeyim, organizedeyim, tamam mı? Ya herro ya merro. Ama bakarsın belli olmaz. Mermiyi tam kafana yapıştırırlarken ben seni ipten alıveririm. Komiserim.
Sen çok güzel yere düştün.
Ya.
Çok güzel yere düştün.
Güzel makine. Var mı söylemek istediğin bir şey? Komiserim.
Sen hiç ıslık sesi duydun mu?
Normalinden duydum.
Yok, normalinden demiyorum. Merminin çıkardığı ıslık. Mermi ıslık çalabiliyormuş. Yani öyle diyorlar.
Uzun namlulu makinelerin mermisi öter. dokuz milimetre ıslık çalmaz.
<laughs> Allah aşkına.
Bana bak. Bak benim üzerime yürüme. Benle kafa bulma.
Kurşun kulağının dibinden geçerse ıslığı duyabiliyormuşsun. Bizim bir abi vardı, özel harekatçı. O derdi ki, oğlum ilk mermi kulağının dibinden geçiyorsa ikincisi beyninde patlar. O yüzden sen arkanı, karşını kolla. Yani sana söyleyeceğim şey karşını kolla Adalı.
Bu ıslığı duydun mu hiç?
Yok abi, ne bu?
Mermiden böyle ses çıkıyor.
Ama uzun namlulardan çıkıyor değil mi bu?
Yok. dokuz milimetre kulağının dibinden geçti mi aynen bu sesi çıkartıyor. Benim geçti, ben oradan biliyorum.
Nasıl, nasıl yani? Kulağın dibinden bayağı mermi mi geçti abi?
Aa, aynen. Güzel sesi var. Müdür nerede? Aha geliyor gönlümün efendisi.
Adalı, hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz müdürüm, daha konuşacaktık.
Tamam oğlum, hadi gel, takip et beni, gidiyoruz. Şimdi aklından geçiyor muydu bu Veli ile yollarınızın kesişeceği?
Yalan yok. Bir şekilde tahmin ediyordum da bunu tahmin etmiyordum.
Bu adamın başına gelenler seni de ilgilendiriyor. Öyle ya da böyle Cevher geri döndü. Sen Cevher'i tanıyorsun. Her şeyi yapar. Benim asıl korkum sırf sana acı çektirmek için kıza bir şey yapması.
Öyle yok, öyle, öyle yok. Benim yüzümden o kızın başına bir şey gelirse onun kafasına atar kevgire çeviririm onu. Öyle meslek, öyle kanun falan tanımam. Bak, benim yüzümden o kızın başına bir şey gelsin, onu öldürürüm. Anladın mı? Kralı gelsin, tillahı gelsin, kim ne soruşturma açarsa açsın. Benim rozete falan da ihtiyacım yok. Gerekirse rozeti de yakarım.
Sakin ol oğlum. Ne bağırıyorsun sokağın ortasında?
Çünkü ben bedel ödemişim. Çok büyük bedel ödemişim. Benim kafam kırılmış, cesete dönmüşüm. Fişim çekilmiş.
O kız üzerinden beni cezalandırmaya kalkarsa acımam ona. Atarım kafasına. Onun kafasına atarım.
Niye senin ödettiğin bedel? O da diyor ki Adalı bana hayatımın en büyük bedelini ödetti diyor. Sen nasıl saldıracaksan o da sana saldıracak. Oğlum Veli bu, Veli. Çok tehlikeli. Şimdi sen bu adamın ne yaptığını biliyor musun? Ha? Ben bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ben biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Buralarda dolaşıyor. Veli burada. Burada. Şu anda beni konuşuyor. Ben nasıl onu konuşuyorsam o da şu anda beni konuşuyor, biliyorum.
O benim ne yaptığımı biliyor. Onu konuştuğumu biliyor. Ama ben de onların ne yaptıklarını biliyorum. Kızı benden almaya çalışacaklar. Kadir bir şeyler aramaya başlamıştır. Ama bu defa yolu yok. Beni asla bulamayacak.
Veli'nin adamlarından bir tanesi kameraya takılmış. Ya.
Ee?
Ben de onunla beraber yürüyeceğim Veli'ye.
Hayda. Ben yaşamanın yolunu bul diyorum. O Veli'nin adamını buldum diyor.
Ya müdürüm sen de biliyorsun bu durumu. Benim yaşamamın tek yolu o kızı bulmaktan geçiyor. O Veli ile hesaplaşmaktan geçiyor. Kaç yıl yattı Veli bu içeride?
Dört.
Dört. Peki nasıl bu kadar çabuk çıktı?
Avukatı iyi.
Kimdi bunun avukatı?
Kadir. Kadir oğlum bak benim başımı belaya sokma. Benim şurada emekliliğime az bir şey kaldı. Ben merkeze çekilmek ya da sürünmek istemiyorum. Ben emekli olup paşa paşa bunun keyfini çıkartmak istiyorum lan.
Müdürüm, ben dosyaya bakıp zaten onun kim olduğunu öğrenirim bir şekilde. Ben seninle mi yürüyeyim yoksa kendim mi yürüyeyim? Avukatın ismi ne?
Selim Gür. Oldu mu? Şu kazaya karışan Cemre Gür'ün babası.
Bak Veli, ben avukatım. İyi bir şirketim, iyi müvekkillerim var. Bu müvekkillerim kadınlar gibi. İlgi istiyorlar. İşim gücüm onlar olsun istiyorlar. Yani sen her istediğin zaman ben gelemem.
Dört araba birbirine giriyor. Arabaların birinde bir kadın var. Zeynep Tunç. Zeynep Tunç bir bankacı. Bu çalıştığı bankayı soyuyor ve kazaya karışıyor. Arabaların birinde yüklü miktarda bir para var. Tam on milyon euro.
Yani o para, o para mı?
Bitmedi. Zeynep Tunç'un kafadan çarptığı arabanın içinde bir polis var. Kadir Adalı. Geriye kalıyor iki araba. Arabaların birinde bir genç var. Sabıkalı Kerem Korkmaz diye biri. O gece bir soygunda. Soygunu yaparken genç bir kadını karnından bıçaklıyor. Karnından bıçaklanan kadının adı da...
Cemre Gür. Kızım.
Ya. En son buluştuğumuzda bu işte tek başınasın demiştin. Ben de sana zamanı geldiğinde bunu hatırlatırım demiştim. Bu işin içindesin artık. O polis, Kadir Adalı, onu ben yetiştirdim. Seni bulacaktır. Hem kadın için hem çocuk için.
Alıkoyduğun çocuk için.
Mesele çocuk değil. Mesele Kadir Adalı.
Bu polis, Kadir Adalı ne kadar ileri gidebilir?
Sen benim ne kadar ileri gidebileceğimi tahmin edebiliyor musun?
Karşını kolla Adalı.
Kolluyorum, sen rahatına bak.
Az daha postu deldiriyordun. Islığı duydun mu?
Bir çıtır duydum.
Güzel ses. Uzun namlulu mermininki nasıl ötüyor acaba? Belki bir gün onu da duyarsın. Arkamı kolladın. Eyvallah.
Eyvallah.
Kadir'i tanıyorsam ki tanıyorum, sana gelmesi uzun sürmeyecektir. Seni bulacaktır. Ha, geldiğinde ne yapacak dersen orasını bilemem. Ama seni silkeleyecektir. Artık çok büyük bir sorunun var. Ayrıca kızın da öğrenecek. Yani benim avukatım olduğunu mutlaka öğrenecek. O ne der? İşte onu bilmiyorum. Zaten babayla kız arasına da asla girmem. Gırtlağına kadar battın. Artık benimsin.
Vay anacığım vay. Çorap kaç kuruş?
Dört tanesi on lira oğlum.
<sighs> Oradan bana bir çift versene. Üstü kalsın.
Allah razı olsun. Sağ ol oğlum.
Sağ ol, senden de razı olsun Allah.
Yok mu oğlum çoraplarını yıkayacak biri?
Yok.
Affedersin, boş bulundum, ağzımdan kaçtı. Kadir, Adalı, bu hikayenin sonu nereye varacak ha? Hiç düşündün mü?
Allah'ını seversen müdürüm bana böyle sorular sorma ya. Lütfen rica ediyorum.
Oğlum bak böyle olmaz. Sana bir yoldaş lazım. Tamam mı? Bazıları bak kedi alır, köpek alır. Onlarla yoldaşlık yapar. Bazıları yola çıkar, yol onunla yoldaşlık yapar. Bazıları aile ister, bir ailenin içinde olmak ister. Sevmek, sevilmek ister. Senin yolun da menzilinde belli, ben biliyorum. Ama senin de bir, bir an evvel bir aile kurman lazım. Öyle olmaz oğlum. Kur bu aileyi. Bir an evvel kur bu aileyi Adalı.